Merhaba sevgili kovalar. Sevdiğiniz kişiyle olan ilişkinizde aranızdaki duyguların yoğunlaşması söz konusu olabilir. Bu yoğunluğu romantizm gibi alanlara yöneltin. Gün içinde birbirinize vakit ayırın. Bugün 25 Mart 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay güne değişken ve hareketli enerjiler veriyor. Gün boyu iletişim trafiği çok yoğun olabilir. Yakın çevre ilişkileri, seyahatler, eğitim, okuma, yazma ve ticari faaliyetlerin aktif olacağı bir gün geçirebiliriz. Ay Koç burcunda ilerleyen Uranüs ve Aslan burcundaki Jüpiter'le uyumlu açı yapacak. Zihinsel yaratıcılığımız artacağı için parlak ve orijinal fikirler üretebiliriz. Gün boyu sürpriz ve ilginç haberler duymamız da mümkün. Koç burcunda ilerleyen Güneş, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Güven ve dayanıklılık veren bu görünüm uzun vadeli hedeflerimize daha kararlı ve sabırlı yaklaşmamıza imkan verebilir. Otorite sahibi kişilerden destek alabiliriz. Geleceğimizle ilgili konularda yapıcı, sağlam adımlar atabilir, girişimlerde bulunabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz